Sevgili arkadaşlar merhaba. Bir sürü görselle size aklımdaki, fikrimdeki, efendim o gün gündemimdeki şeyleri aktardım, anlatmaya çalıştım. İzlediniz, izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ciddi bir kalabalığın da bu görselleri takip ettiğini, istifade ettiğini görmekten mutlu oluyorum. Yalnız enteresan bir şey var. Yani izliyorsunuz da acaba benim anlatmak istediğim şeyi mi anlıyorsunuz yoksa kendi kafanıza göre bir çıkarımdan bulunuyorsunuz? Orası çok önemli. Her ikisi de hani kabulümdür ama keşke benim tam anlatmak istediğim şeyi sizler anlamış olsanız. Gönül onu arzu ediyor, onu görmek istiyor. Bugün bir e, hastamla karşılaştım bir yerde. Pek iyi görmedim. Yanındaki arkadaşına işte hocamın videolarını izliyor musun? Efendime söyleyeyim şöyle iyi böyle iyi falan diyor ama e, çok iyiyse sende hiçbir şey olmamış. Ne olacak? Yani böyleyse eğer, yani insanlar e, televizyon dizisi izler gibi izliyorlarsa ve eğleniyorlarsa o da bir kazanç tabii. Başımla beraber ama amaca ulaşmıyorsa benim açımdan üzücü. Şu geldi aklıma o esnada. Üstünde hüküm sürdüğümüz bedene ne kadar hakimiz ve onu ne kadar sahipleniyoruz? Yemek yiyoruz, faydası olmuyor. İlaç içiyoruz, faydası olmuyor. Uyku uyuyoruz, dinlenemiyoruz. Bir şeyler öğreniyoruz, kafada kalmıyor. Ya bu bedene kim hükmediyor biz hükmetmiyorsak? Başkaları sanki bu bedene hükmediyormuş gibi bir tablo var ortada. Bedeninizin tapusu kime ait? Tam olarak siz e, kendinize mal sahibi misiniz? Hani benim arabam dediğiniz şeyin tamamı size ait değil mi? Başkası karışabiliyor mu? Anahtar sizde ve konu kapanmıştır yani. Araba benim arabam dediğinde işte arabanın tamamı sizin. Ev benim evim. Arsa benim arsam. Bu benim oğlum, benim kızım. İşte ne bileyim benim köpeğim, benim kedim dediğiniz yerlerde o kişiler üzerinde kısmi ya da tamamen tasarruf hakkı size ait. Peki kendi bedeninizde tamamen siz mi hüküm sürüyorsunuz? Yani yaşamınızda annenizin, babanızın, el alemin, hani var ya el alem ne der örgütü, ondan sonracığıma değer verdiğiniz sevgilinizin, karınızın veya bir türlü kıyamadığınız çocuğunuzun hükmü ne kadar geçerli? Söyleyin. Ee, şimdi şu önemli. Kendi bedeninizde tamamen hüküm sahibi olduğunuzda başkaları için bir şey yapmayı ya da zaruretlerden işlemeyi bırakırsınız. Siz kendi üzerinizde mal sahibi, hüküm sahibi, tapu sahibi olduğunuzda kimse sizin işinize karışamaz ve hiçbir şeyi başkası dedi diye yapmazsınız. Her şeyi sadece kendiniz istediğiniz için yaparsınız. Size katkı oluyor, faydası oluyor diye yaparsınız ve iyi ki de öyle yaparsınız. Dikkat edin, yaptığınız şeylerin ne kadar sizin çıkarınıza, ne kadarını hiç hoşunuza gitmediği halde başkalarının arzu ve isteklerine göre yapıyorsunuz. Büyük bir kısmında el alem terör örgütü geçerli zaten, onu biliyoruz. El alem ne der? Aa, şunu derler, bunu derler. Annem babam bunu der, ailem bunu der. Bunu yapamam, ben erkeğim, ben kadınım, ben şuyum, ben buyum. Hayır, her şeyi yapabilirsiniz. Her şey sizin için, bu dünya sizin için.
Yani her şeyi yapabilirsiniz deyince bir telaş, panik başlıyor. Efendim ahlaksızlık, suç e, ve rahatsız edici davranışlar hep aklınıza o geliyor her şey deyince. Hayır, yapamadığınız ve sizin yapabileceğiniz, özgür olduğunuz, helal hak olan bir sürü başka şey varken yapamıyorsanız eğer ve buna engel olan kendi üzerinizde hüküm sahibi olmayışınız, kendi üzerinizde söz sahibi olmayışınızsa bunu bir kere daha lütfen benim için düşünün. Sizin tapu sahibiniz kim? Bakın, doğuştan itibaren kendi tapunuza sahipsiniz. Bir anda şunu söyleyebilirsiniz. Kardeş, beden benim, ömür benim, işime karışmayın. Sorumluluk da benim. Ben var olmak için kimseye ihtiyaç duymuyorum ki öylesiniz. Hiçbirinizin var olmak için kimseye ihtiyacı falan yok. Dolayısıyla ben zaten kendi kendimi yaşatıyor ve yürütüyorum. Benim sizin vereceğiniz desteğe, paraya, morale, sevgiye ihtiyacım yok. Veriyorsunuz eyvallah, başımla beraber. Ama benim temelde kökte buna ihtiyacım yok. Ben kendi kendime var olabilirim. Dolayısıyla yetki bende, ehliyet bende, söz hakkı artık bende deyin. Bu neyi açacak? Vahşice, hippi çağındaki efendim çılgınca özgürlüğü falan, bunun peşinde değilim ben. Hasta olmamanızı istiyorum. Her kim sizde hüküm sürüyor ve söz sahibi ise siz onun hastalıklarını, güçsüzlüklerini, rahatsızlıklarını ve sıkıntılarını da onlardan aldığınız emir ve telakkilerle birlikte alıyorsunuz. Annenizin bir takım alışkanlıkları sizin de alışkanlıklarınız olduysa siz annenizin bazı hastalıklarını da beraberinde yürütüyorsunuz. Başka bir hastamla bugün annesinin sağlığı üzerine uzun uzun konuştuk. Kadıncağızın durumu hiç parlak değildi ve ben üzüldüm. E baktım kız da aynı yolda gidiyor. Bir yirmi dakika konuştuktan sonra lütfen dikkat et dedim. Annenin yolundasın. Annenle ilgili söylediğim tüm uyarılar senin için de geçerli. Lütfen annene bağ kes. Onu sev, onun yanında ol. Hayatı birlikte mutlu bir şekilde yaşayın. Ama lütfen bir iple birbirinize bağlı olmayın. Sözünü dinlediğiniz ve sizde hüküm süren herkesin hastalıklarını da onların emirleri ve görüşleriyle birlikte satın alırsınız. Bunu unutmayın, bu böyledir. Oturun isterseniz bir kağıt kalem alın elinize ve bunu detaylı olarak düşünün. Ben hayatta kimin çok etkisinde kaldım? Şimdi ona benzeyen hangi hastalıklara sahibim? Hangi kötü alışkanlıklarım var? Ve hayatımın neresinde bocalayıp patinaj yapıyorum diye. Evet, tapu sizde arkadaşlar. Tapu sizde. Lütfen özgür bir hayatın ilk dakikalarını yaşamaya başlayın. Son zamanlarda izlediğim çok güzel bir filmin başında geçen cümleyi söyleyeyim size. Bugün hayatınızın, bundan sonraki hayatınızın son günü olabilir. Bugün, bundan sonraki hayatınızın son günü olabilir. Bir daha yaşamayacak olabilirsiniz. Neden tadını çıkarmıyorsunuz? Neden özgürlüğü seçmiyorsunuz? Bununla ilgili her ne varsa ben kendi adıma yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Darısı başınıza. Lütfen görselleri paylaşmaya, her mecrada başkalarına iletmeye devam edin. Size çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.